Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in dış politika danışmanı Yuri Uşakov, Türkiye'nin BRICS'e üyelik için başvuru yaptığını söyledi. Rusya'da bir haber ajansının haberine göre Uşakov, Türkiye tam üyelik için başvurdu, bunu değerlendireceğiz dedi. Rusya halen BRICS'in dönem başkanı. BRICS zirvesi 22-24 Ekim'de Rusya'nın Tataristan Cumhuriyeti'nin Kazan kentinde yapılacak. Zirvede ana gündem maddelerinden birinin BRICS'in genişlemesi olması bekleniyor. Uşakov daha önce de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BRICS zirvesine katılma davetini kabul ettiğini söylemiş, teklif Türk tarafına iletildi ve Erdoğan kabul etti demişti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Türkiye'nin 5 yıl sonra davet edildiği Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının Gymnich adı verilen gayri resmi toplantısına katılmasından günler sonra Bloomberg Haber Ajansı'nda Türkiye'nin BRICS'e resmi olarak üye olmak için başvurduğuna ilişkin haber yer almıştı. Haberde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılma çabalarında ilerleme kaydedilememesinden duyduğu hayal kırıklığı nedeniyle BRICS'e başvurduğu iddia edilmişti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada BRICS'e üye olmak istediğimiz talebi açıktır. Süreç devam ediyor. Somut gelişme olursa paylaşırız. Türkiye'nin BRICS dahil önemli platformlarda yer almak istediğini Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etmiştir demişti. Türkiye'nin üyelik süreciyle ilgili bir diğer destek de Çin'den geldi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, Türkiye'nin BRICS'e katılma planına destek verdiklerini açıkladı. Türkiye'nin BRICS'e katılma planını değerlendiren Çin Dışişleri Bakanlığı, BRICS işbirliğine daha fazla kafadar ülkenin katılımına destek verdiklerini belirtti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ning, günlük basın toplantısında Türkiye'nin BRICS'e üyelik için başvurduğuna dair basında çıkan iddiaları değerlendirdi. Mao, Çin diğer BRICS üyesi ülkelerle birlikte BRICS'in açıklık, kapsayıcılık ve kazan-kazan işbirliği ruhunu sürdürmeye ve benzer düşünen daha fazla ortağın BRICS işbirliğine katılımını desteklemeye hazır ifadesini kullandı. Çinli diplomat, BRICS biçimlenmekte olan piyasalara sahip ülkeler ve kalkınmakta olan ülkeler arasındaki işbirliği için önemli bir platform diye ekledi. Amerika basınında Türkiye'nin BRICS'e katılmak için üyelik başvurusu yaptığı iddiası yer almıştı. İddianın Türkiye ile yakın ilişkilere sahip Rusya'nın BRICS dönem başkanlığı sırasında gündeme gelmesi dikkat çekti. Kısa süre önce Azerbaycan, Rusya lideri Putin ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in Bakü'de görüşmelerinin ardından BRICS'e resmen üyelik başvurusu yapmıştı. Haziran 2006'da St. Petersburg Uluslararası Ekonomi Forumu'nda Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'in bir araya gelmesiyle kurulan BRICS, 2010'da Güney Afrika'nın, bu yılsa Mısır, Etiyopya, İran ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin katılımıyla çok uluslu bir yapı haline geldi.